Aydos Dağı vadilerinden akan Hacılar ve Yukarı Çavundur dereleri Çubuk iki Baraj Gölü'nü besler. Kısmi çam ve meşe koruluklarının görüldüğü baraj gölü çevresi mesire alanıdır. Çevreye hakim Aktepe zirvesinde kayalık bir alan üzerinde antik çağlarda yapılan bir kalenin yıkık surları görülür. Hacılar Mahallesi'nin yaklaşık iki kilometre ilerisinde yeni açılan Avcıova yolu yakınında ve yaya olarak güç ulaşılan Hacılar Şelalesi ve civarı görülmeye değer doğal bir mirastır. Yukarı Çavundur Vadisi ve göleti mavi ve yeşilin kaynaştığı güzellikler sergiler. Yıldırım Dağı yamaçlarından beslenen Kocaçay'ı, civardaki Çatokçular, Kuruçay ve Çukurun Deresi sularını alarak uzun ve dar bir vadiden akar ve Kavşakkaya Barajı'na ulaşır. Kavak Dağı eteğinde ve Kocaçayı Vadisi yamacında doğal krater oluşumu ve her mevsim ayrı bir güzellik gözlenen Karagöl bulunmaktadır. Çevresi mesire alanı olan Karagöl'ün güneybatısında orman içi yollarla ulaşılan Kışlacık, Yaylak ve Yıldırım Evci göletleri vardır. Doğa yürüyüşlerine ve günübirlik gezilere uygun olan bölgede eski yayla yerleşmeleri görülür. Çankırı il sınırında Yıldırım Elören yaylaları ve göletleri, Uluağaç Aykayası mesire alanı ve Koca Çayı'na karışan Çatköy Deresi de görülmeye değer doğal güzelliklere sahiptir. Terme Çayı'na karışan Han ve Meşeli Deresi vadileri, orman içine gizlenmiş Meşeli Göl Yayla gölcükleri, Dalyasan Göleti ve Dağ Kalafat mesire alanı saklı kalmış doğal mekanlardır. Çubuksele Mahallesi'nde Bektaşi erenlerinden Şah Kalender Veli adına yapılmış türbe, Mahmutoğlan ve Okçular Camileri, eski Kışlacık çeşmeleri günümüze ulaşan önemli Osmanlı dönemi eserlerindendir.